Hep mi tüketicileri koruyacağız dostlar? Elbette ki esnaf dostlarımızı da koruyacağız. Çünkü esnaf dostlarımızın da oldukça haklı serzenişleri var. O haklı serzenişlerden birisine örnek olarak sevgili Gürcan Tez ustamızın bana bir notunu aktarayım sizlere. Adem Bey merhaba. Manisa Tez Elektronik Gürcan. Sizden bir ricam var. Tüketici haklarını savunuyorsunuz. Güzel. Ama lütfen özel ve yetkili servislere bırakılan cihazların teslim süresini de dile getirir misiniz? Örnek benim mekanda 3 yıldır bekleyen cihazlar var. İlgilenirseniz sevinirim demiş. Gerek televizyon tamircisi olduğumuz 80'lerde 90'larda, gerek yetkili servis olduğum 2000'li yıllarda bu gerçekten bizim başımızın bir derdiydi dostlar. Çünkü şöyle bir durum oluyordu. Vatandaş malını getirir, bu ürün onarılacak der, size bırakır. Siz gider bir yatırım yaparsınız. O ürünün hasarlı olan bölümünün malzemelerini alırsınız, gelirsiniz, takarsınız, emek verirsiniz, çalıştırırsınız, test edersiniz. Tamam kardeşim hazır ürün gel al dersiniz. Yıllarca kimse gelmez. Bir, cebinizden verdiğiniz parayla kalırsınız. İki, kazanmanız gereken parayı kazanamadığınızda kalırsınız. Üç, yıllar boyunca o dandik mala, yeri geliyor dandik oluyor. O dandik mala yasal bir yükümlülük altında kalırsınız. Ha, nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan zarar yazıyor. Açık ve net. Dolayısıyla esnaf dostlara almayacaksanız, gözden çıkardıysanız bu dostlarımıza masraf ettirmeyin lütfen kardeşim. Yani siz gidip almayacaksınız. Sizin için önemli bir ürün değil. Ya çöpe atılacağına gideyim yaptırayım be kanka. E yaptır kanka da yaptırdıktan sonra parasını ver. Al bari hiç olmazsa cihazı. İşin kötü yanı ne biliyor musunuz? Bunu da yaşadık biz. Aradan 2 yıl geçiyor, 3 yıl geçiyor. Bir bakıyorsunuz kapıdan içeri biri geliyor. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Aleyküm selam, buyur abi. Ben size bir televizyon bırakmıştım 1-2 ay önce. 1-2 ay önce. Ara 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 muhterem 3,5 yıl önce bir televizyon bırakmış mesela. Olmuş mu o kadar ya? Şimdi bir şey söylerim de burada söyleyemiyorum. Olmuş kardeşim. Şimdi adam diyor ki ha neydi 80 lira mıydı? Ya kardeşim şaka mısın sen? Yani hele bizim ülkemizde 3,5 yılda neler değişiyor sen biliyor musun? Hangi 80 lira ya? Hangi 80 lira? 3,5 yıl önceydi o senin dediğin 80 lira. E şimdi ne kadar? 500 lira kardeşim. Ben olsam derim yani 500 lira. Bu neyin parası? Neyin parası olacak kardeşim? 300 lirası tamir parası, 200 lirası da depo parası derim. Derim ya. Neden? Çünkü beni yükümlülük altında bırakıyorsun. Kimin ne mecburiyeti var ya senin 55 ekran tüplü televizyonunu 3 yıl boyunca deposunda muhafaza etmeye? Sonra bir de teslim alırken bir dünya kapris. Ya bunun burasını çizdiniz mi? Ya Neyse. Anladınız siz artık. Dostlar lütfen yaptıracaksanız parasını verin, yaptırın. Yaptırmayacaksanız da yani çöpe gitmesin diye içinizin cız ettiğini anlıyorum ama biraz da bu esnaf dostlara da içiniz gitsin ama. Yazık günah denilen bir şey var hakikaten. Yani her türlü zarar. Her şekilde zarar ediyor bu insanlar. Peki esnaf dostlar bundan nasıl kurtulabilir? Mecburlar mı bunu çekmeye? Değiller. Ancak esnaf dostları da uyarmak isterim. Bu olayın hukuki kısmında da olan, bulunan birisi olarak esnaf dostları da uyarmak isterim. Sizlerin kendi matbu form olarak bastırdığınız ve 3 ay içinde alınmayan ürünlerden mesuliyet kabul edilmez diye altına yazdığınız o formların yasal bir geçerliliği yok. Yani sakın ona güvenip vatandaşın malını ben oraya 3 ay yazmıştım bu bir senedir gelmiyor satayım ben bunu demeyin. O malın gerekiyorsa sıfırını dahi mahkeme yoluyla aldırtırlar size. Yasal olarak itiraz edemezsiniz. Adem Helvacı mecbur muyuz kardeşim biz bunu? Değilsin babuş ya, değilsin. Sakin, relax, sinirlenme. Ama yapman gereken bir şey var. Bir defa her şekilde tüketicinin tebligat adresi, yani ürünü teslim aldığın adres sende kayıtlı olmalı. Çok basit. Postaneden iadeli taahhütlü bir ihtarname çekiyorsun sevgili ustacığım. Zaten biliyorsunuzdur ama hatırlatayım veya bilmeyen genç dostlara söyleyeyim. Sayın Ali Veli Kırklareli. Bana şu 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 tarihte bırakmış olduğunuz şu marka, şu model, şu seri numaralı ürünün şu kadar onarım bedeli beklemekle birlikte şu tarihten bu tarihe kadar atölyemizdedir. Şu tarihe kadar 3 gündü yanılmıyorsam. Tebligattan sonra 3 gündü öyle hatırlıyorum. Bu yazı tebliğ edildiği tarihten itibaren 3 gün içerisinde teslim alınmayan ürününüzden firmamız sorumlu tutulamayacaktır diye bir ihtarname çekiyorsunuz. İadeli taahhütlü, onun bir kopyasını da mutlaka elinizde bulundurun. O iadeli taahhütlü gönderilerde sizde de bir evrak kalıyor biliyorsunuz. Onu lütfen arşivleyin. O andan itibaren hakikaten yasal bir sorumluluğunuz yok. Alın balyozu parçalayın istiyorsanız hiç kimse gelip size bu konuyla ilgili hesap soramaz. Çünkü sizlerin işletmesi Dingo'nun ahırı değil, kimsenin babasının deposu da değil. Dolayısıyla hiç kimsenin malını yıllarca saklamak zorunda da değilsiniz dostlar. Bu konuyla ilgili elimden geldiğince ben de size bir destek sunmaya çalıştım. Gürcan ustama ve güzel memleketimin her köşesindeki bütün ustalarıma sevgiler, selamlar, saygılar. Hoşçakalın.